Bu da bu da Cio Abi hazırlık amaçlı bir çalışmamız.
Sensin deriz.
Üstten alma. Bu da ya.
Yanlış olmasın, Cihangir Ceyhan değil. Gelip bizi vurmasın.
Burada amaç üstten almak.
sıfır bir toplayıp geliyormuş.
Ah.
Çok yorgun oğlum, daha yeni.
Biliyorum.
Daha yeni çıktı.
Elim de acıdı bu arada.
Açır. Parmağını aldım.
Normalde acımıyordu.
Hadi gel. Tamam, bu sefer parmağını yüklenmeyeceğim. Koy. Amaç burada bileği yukarıdan almak. Aynen böyle. <laughs> Nice. Ha.
Şerefsiz şerefsiz konuşuyor.
Güzel.
Ah.
Düz.
Dur dur lan dur. Ölecek şimdi. Kaçıncı maç oğlum?
Doymuyorum. Dalgaya gel dalgaya. Bu kadar.
Şerefsizim ben, şerefsizim.
Kesebilirsin. Kes artık. <laughs> Benim bir şey söylememi bekliyorsun. <laughs> Ama burada kesecektin ya. <laughs>
Mevlüt, motivasyonun yani nasıl güçlendin?
İnadına kesmeyecek.
Kestin mi? Şerefsiz ya bu çocuk.
Nasıl kesti ya, bir dakika.
Kesmiş, roleplay de yapıyor olabilir.
Bence net kesmedi.
Bir daha bak.
Kesmiş lan.
Nerede kestin? Tam başlamadan kesiyormuş.
Tamam, o zaman kesmesi için kesmesi için şey yapalım.
Yeni bir boyut. <laughs>
Nasıl bu kadar güçlendirdin kollarını?
Beni mi sikiyorsunuz lan siz? <laughs> Ya işte birazcık genetik, birazcık çalışma, birazcık da...
Seks.
Ha? Oğlum bunu kes lan, bunları kes.